Beynin karanlık odası. Rüyanda tanımadığın ama gerçek olan kişi. Gözlerini kapatıyorsun, rüyandasın. Bilmediğin bir yerde, tanımadığın bir adamla konuşuyorsun. Adını bilmiyorsun ama onun gerçek olduğunu hissediyorsun.
Peki ya bu kişi gerçekten var mı? Yani hiç tanışmadığın ama zihninin bir yerinde yaşayan bir yabancı olabilir mi?
Bugün beynin karanlık odasında, rüyaların içinde saklanan yabancılarla tanışıyoruz. Bilim nerede susar, bilinçaltı nerede konuşur, birlikte keşfedeceğiz.
Birçoğumuz rüyalarımızda yabancı yüzlerle karşılaşırız. Ama asıl soru şu, gerçekten yabancı mı onlar?
Beyin hayal edemediği yüzleri yaratamaz. Yani her rüyada gördüğün kişi aslında ya bir yerde gördüğün biri ya da hafızanın karanlık bir köşesinde unutulmuş bir yüzdür.
Bir şehir efsanesine göre Dizman diye bilinen bir adam var. Binlerce kişi aynı adamı rüyasında gördüğünü iddia etti. Yaygın teorilerden biri şu: bilinçaltımız kolektif olarak bazı imgeleri paylaşıyor olabilir mi?
Bilim ne diyor? Nörobilimciler rüyaların büyük kısmının hipokampüs ve amigdala kaynaklı olduğunu söylüyor. Yani anı ve duygunun birleştiği noktada oluşuyor rüyalar.
Yani beynimiz rastgele bilgileri, bastırılmış duyguları ve çevresel uyaranları bir araya getirip yepyeni ama tuhaf bir gerçeklik yaratıyor.
Bir teoriye göre ise rüyalar sadece beynin kendini temizlik yapması. Ama o temizlik sırasında eski bir travma, bastırılmış bir anı ya da bir yabancı yeniden canlanabiliyor.
Küçük kişisel bir not. Geçen yıl gördüğüm bir rüyada bir kadınla uzun uzun konuşuyordum. Ne tanıyordum ne de daha önce görmüştüm.
Sonra?
Yaklaşık 3 hafta sonra bir kütüphane etkinliğinde karşılaştım. Aynı yüz, aynı ses tonu ama tanışmamıştık. Daha da tuhafı o da beni bir yerden hatırlıyor gibiydi.
Tesadüf mü, bilinçaltının harikası mı?